Şimdi benzin pompamızın benzin çekmediğini fark ettik.
Evet.
Depodan uzun süre boş kaldığı için ne yaptık? Benzinimizi aldık. Benzin pompasına yakın bir yere benzin bağladık.
Çok güzel.
Direkt pompanın çekebileceği şekle getirdik. Şimdi benzinimizi hazır koyuyoruz buraya. Zaten fazla gelen benzini tekrar depoya aktaracak. Bir iki marş yaptım daha önceden. Şimdi bu marşta aracın çalışacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım. Aracımız Suzuki Carry.
Haydi bismillah diyoruz.
Çekma. Oo, çok fena, çok fena. Hadi Ali koçum.
Aracı rolantisini yükseltmeye çalışacağım. Daha sonra aracın sağlıklı çalışacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım inşallah. Motorun sesi çok iyi. Süper.